Herkese merhaba arkadaşlar. Melis ilk defa kuaföre geliyor. İlk defa saçını yaptıracağız. Melis heyecanlı mısın? Abisi şimdi saçlarını yapacak. Melis, biz saçına bugün sim takacaktık değil mi? Arkadaşlar bakın böyle burada pembe, mavi ve beyaz bir sim var. Melis biz hangini takacağız? Mor. Evet, pembe, mor gibi. Hangini takıyoruz abisi?
İkisi, ikisini de takayım.
Aa, Melis ikisini de takıyor.
Bir mavi, bir mor.
Bir mavi bir mor takılıyor. Aa, çok güzel olacaksın. Bakalım nasıl bir şey olacak. Sonra ne yapacağız Melis?
Nereye takalım?
Nereye takalım abisi? Sen daha iyi biliyorsun.
Şurada takalım.
Genelde nereye takılıyor?
Yani şuralara takılıyor işte bu ikisini.
Tamam. Melis şimdi hiç kıpırdama. Bak şimdi çok güzel sim takıyoruz. Sim değil mi o?
Yani sim, sim, simli kablo gibi bir şey yani.
Tamam. Hiç kıpırdama Melis, tamam mı? Çok güzel olacaksın şimdi. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de merak ediyorum. Değil mi Melis? Takılıyor. Çok güzel olacaksın Melis. Bağladı, gördün mü Melis? Bak çok güzel oldun. İkisini de taktım. Mavi ve pembe. Mor. Mora da benziyor, pembeye de değil mi?
Tamam. Dur şimdi saçına ben maşa yapacağım.
Bak şimdi saçına maşa olacak. Çok güzel olacaksın Melis.
Hadi bakalım. Dur.
Evet Melis, bak ne güzel maşan da oluyor. Memnun musun? Çok güzel oldun Melis. Arkadaşlar Melis ilk defa kuaföre geliyor. İlk defa saçı yapılıyor. Hiç heyecanlı gibi de değil zaten. Sanki kırk yıldır kuaföre geliyor gibi. Değil mi Melis? Hiç konuşmuyor da, yeter ki güzelleşme olsun sana, değil mi? Çok güzel oldun Melis. Çok güzel oldun. Çok güzel yaptı abi bak. Harika görünüyorsun. Ben de çok beğendim saçlarını. Maşa oldun Melis. Melis hiçbir şey demiyorsun bana. Arkadaşlar Melis hiç konuşmuyor. Çok memnun şu anda. Çünkü saçları ilk defa, biz ilk defa kuaföre geliyoruz. Daha önce hiç gelmedi. O da çok memnun herhalde. Hiç sesini çıkartmıyor değil mi Melis? Hı hı, tamam. Birazdan sonucu göreceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bitiyor galiba değil mi abisi? Çok az kaldı Melis bak. Bitti saçların. Çok beğendim seni. Melis bir dahaki geldiğimizde şu peruklardan koyalım, tamam mı? Bak bu peruklar çok güzelmiş.
Belki saç.
Pembe saç takılacakmış sana bak bir dahakine.
Evet. Yani bugün bugün
Bir dahakine nasıl bir şey olacak bakalım ya. Aa, bugün sim oldu, bir dahakine saç. Evet çok az kaldı saçının bitmesi. Bitti galiba. Şimdi bana doğru dönüyorsun Melis biraz daha.
tamam şimdi. Şöyle dön bakalım.
Çok güzel oldun Melis. Harika oldun. Burayı da sıkalım biraz, bozulmasın saçı hemen. Değil mi Melis? Saçımız hemen bozulmasın. Bak aynadan. Wow. Çok güzel oldun Melis. Bak bana Melis, aynadan bak. Çok güzel oldun. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Melis ilk defa kuaförde saç yaptırdı. Onu izledik değil mi Melis? Hala bakıyorken. Tırnaklarımız da yapıldı. Bakayım tırnaklarına. Çok güzel oldun ya. Hem de mor renk. Harikasın.